Hı hı, tamam açtım. Gelin hadi, hadi bekliyorum. La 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 la. Bekliyorum. Hadi. Neyse gelene kadar kullanmadığım uygulaması. Mesela bunu sileyim. Bir gelmedi. Haber verdim o kadar ya. Yani görmemiş olabilirler videonu, bakayım bir. Dur yüklenene kadar ben beş dakika olmadan açtım da. Ya korkuyorum bir anda bir şey gözükecek diye. Gmail'im falan gözükecek diye bir defa gözükmüştü yanlışlıkla. Lan heh. Video yüklenmiş. Hadi. Yorum gelmiş. Ya da videonun yorumu. Nerede? Yok bu video. Shorts. Hiç kimse görmemiş. Sakladık. Peki. Hı. Oha, kim beğeniyor lan? Kim geldi yorum yazsın lütfen. Yaz. Yazsana. Ya. Yorum. Bekliyorum. Bana yorumlar geç de gelebiliyor. O sıkıntı var. De gelebiliyor. O sıkıntı var. Ha beğeniyorlar ama gelmiyor. Hı.
Hadi. Bana bak. Yorum yaz yoksa kafayı yiyeceğim. Ya da ben miyim? Heh, biri geldi sonunda. Yorum yaz. Yorum yaz. Ve Play Store'dan fikri vereceksiniz. Ben de yazıcı bakacağım. Yorum gelmiş bakalım. Kanka sen ne diyordu? Oha ne kadar var. Biri yazsın. Yorum. Şimdilik. Yazın. Bekliyorum. Kanka ne? Kanka sen hani hem Roblox hem kanal kanalısın ya, ben hem de Toca World Toca Boca World hem P K işte çekeceğim. Sende nasıl olur? Güzel bir video bu. Güzel video güzel bu arada. Ha sağ ol. Yorum. Yorum yazın. Bekliyorum. İki kişi var. Ya yorum yazamıyor. Bekliyorum. Yorum yazacak mısın acaba yoksa ne zamana yazacağım? Bekliyorum. Yorum yazacak. Hadi yorum yaz. Yorum. Biri var. İki kişi. Neden yorum yazmıyorsunuz? Bana kışkırtma mı lan bu, nasıl bir şey? Hadi yorum. Eğer burada biri varsa ya, yorum yazamıyorsa bu sticker atsın bak. Ay yanlış attım bak bu. Süslemeyi. Süsleme. Kalp değil süsleme. Hadi at. Bir kişi oldu, kafayı yiyeceğim. Yorum da yazmadı. Dın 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 dın. Dın dın. Drakuro. <gasps> Ne ara geldi bu güncelleme? Benim haberim neden yok la? Neyse. Arıyorum. Yarat tasarla süslü. Ne yapayım? Bir de bok yiyeceğim artık. Yorum yazın. Ben buraya salata yapmaya gelmedim bir kere. Bekliyorum, yazın artık. Ben buraya salata yapmaya gelmedim bir kere. Eee, ne yaptım lan o? Bir dakika hatırlayayım. Hmm, heh. Hoş geldin. Sonunda biri geldi. Hoş geldin. Hoş geldin. Uyu. Hey. Evet duyuyorum.
He. Hey. Evet. E yorum yazılmıyor, yazılmıyordu. Neden? Neyse. Şimdi bana Play Store'dan oyun fikri ver, beğenirsem onun videosunu çekeceğim. Şimdi sonunda yazabildim. Heh, oyun fikri ver. Oynayıp bakacağım. Beğenirsem oynayacağım. V-Play fikri vermeyin çünkü V-Play'da yaş küçük olduğu için yasaklandım. E yoksun ki. Bir tane seç işte. Bakacağım beğenirsen, ben çok oyun oynadım. Aa, bu oyun var mıydı? Benim neden haberim yok lan? Neyse. Hadi. Yorumlar bana geç geliyor ya da biri cevap vermiyor. Hadi. Bekliyorum. Seç bir tane işte beğendiğin falan. Bak bir numarasın, bir numara yazılmış orada. Çıktın mı lan? Kanka. Ha, o oyun biliyor bilmiyorum. Brawl Stars var mı sende? E, ben eskiden oynuyordum, şimdi oynamıyorum. Ben oynuyorum ama annemin telefonunda işte hesabımı kendime aktaramıyorum. Bozuldu. Ben bir bok yiyip yaptım bir şey. O yüzden o yapamıyorum. Brawl Stars isterseniz indiririm yani, bilmiyorum. Videosunu atarım. Sonunda beş günden sonra bitiyor. Hangi oyun bu? Ha, Roblox'muş. Şimdi ben bir fikir bulayım mesela. Ben bulsaydım düşüneyim. Ee, Yusuf T V yazsam ne olur acaba? Ne? Yusuf oyunları? Ee, Yusuf oyunları yazısı çıktı. Ben de bastım üstüne, hiçbir şey olmadı. <laughs> Ben daha önce aratmadım böyle bir şey bu arada. Yusuf T V yazacağım bir dakika. Y büyük ne?
Hiçbir şey çıkmadı ki. Bunlar çıktı. Şimdi bir de ne yazacaktık? Kanka senin gerçek adın neydi bu arada, söylememiştin ya da ben hatırlamıyorum. İki dakika bekle, bende hangi oyunlar var bakacağım. Bak bekliyorum. Den, den, den. Oyunlarını mı bilmiyorsun? Ben biliyorum, bakayım bir. P K X Roblox Capcut. Oyunlarını bilmiyorsun dedikten sonra ben bakayım bir. Ben Telegram öğretmenle e, Snapchat Snapchat'ta bir tane arkadaşım var. Roblox arkadaşım var o. Ibis for resim çiziyorum onda. P K X Roblox Capcut ve de bu canlıyı açtım uygulama. Acaba uygulama şimdi silsem canlı kapanır mı? Neyse, baktın mı? Baktın? Baktın mı? Baktın, baktın, baktın. Ben resimlere girdim. Ne oldu? Heh, tamam, hiçbir şey olmamış. Bekliyorum. Sü- süper bear ama oyun tek kişilik. Ha, onu biliyorum ben. Şu şey iyi oluyoruz ya. Ha, bir tane de aratayım bakayım doğru mu yanlış mı? Ama gizemli yerler var. Evet, ben oynamıştım daha önce onu biraz. Bir dakika. Süper ayı yazarsan çıkar herhalde. Evet, bu işte. Ben oynamıştım daha önce. Gizemli yerlere bakmışım. Benim bir tane geçemediğim yer var. İşte o, o yüzden sinir olup silmiştim oyunu. <laughs> Bir tane yer var. Oraya tırmanmışım. Arkadaşımla oynuyorduk. Hep ölüyorum orada. Neyse. Şimdi ee, P K X'e girelim mi? Evet. Sordum. Ama sen burada değildin. Ne? Tamay. Tamam mı yoksa tamam mı yazmak istedin yoksa tamay mı yazmak istedin? Gerçek adını soydum. Adım ta he anladım. P K X'e girelim mi?
Tamam gir. Sen benim arkadaşlarımda varsın herhalde. Bu arada e, haber vereyim, ben yürüyemeyeceğim oyunda bir türlü de olsa. Hiçbir şey ha, yürüyemem çünkü e, yürüme tuşu yanda, yorumlar da yorum herkesin yorumları yana düşüyor ya. Ha, o yüzden bir şey yapamıyorum. Yani ortada dümdüz duracağım. Biraz zar zor hareket ettirebilirim. Ben oyun açıldığında hiç reklam gelmiyor artık bana. Sana da mı öyle mi? Ha, sen çıktın ya, doğru. Burada Sudenaz var. Ay ne Sudenaz'ı ya. Nimda var. Sudenaz alıyorum. Nimda bir daha admin. Ben kanter olsam adminle buluşacağım. Nimda ile buluşuyor mu acaba? Öf, kabul etsin daha şimdi buluşayım mı diyorum. O bu oyuna yüzde yüz buluşacağım. Adminle de buluşacağım. Ne oldu yapan? Neyse. Adminle buluşurum. Admin beni kesin kabul etmez. O yüzden kölesi olmak kölesi, kölesi olmak isteyeceğim. Sonra ise adminin oyuncusu oyuncusu ne ya? Ne boksa artık. Ne dediklerini yapacağım. Kesin balık tutma verir. Keşke bana balık tutma gelse. Böyle herkesin elinde olan balıklarla şey